Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şu an e, YouTube videosu, bir canlı yayın yapıyoruz normalde. E, şu anda canlı yayında bizi izleyen arkadaşlar var. Hatta keşke onların şeyini de size gösterebilsem ama gösteremiyorum. E, canlı yayında beraber e, tıp simülasyonu oyunlarına bakacağız arkadaşlarla. Sizin de görmenizi istiyorum. Bunu ayrı video olarak atacağım. E, BioInc isimli bir oyunumuz var zaten. E, bizim kanalda da bunun e, serisi vardı beş videoluk. Yavaş yavaş bu canlı yayındaki oynayışlarımızı oralara atacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şu anda yeni oyun arayacağız. Mesela e, Ameliyat Simülasyonu isimli biraz absürt bir oyun var. Ona beraber bakacağız. Şimdi videosunu beraber izleyelim. Büyük ihtimal telif yiyecek bu video şeyimiz ama olsun. Şöyle geriye alıyorum. Şuradan ben size videosunu açayım. Bu müzikler bize hep telif olarak geri dönüyor büyük ihtimal ama şöyle bayağı absürt komedi gold demişler. Bir oyun var. Bunu da oynayabiliriz. Sonuçta şey yani tıpla alakalı olduğu için. Bu arada yorum yapabilirsiniz e, canlı yayındaki arkadaşlar. Uzaylılara bile şey varmış bakın. Ameliyat etme varmış. Sesten beni duyuyor musunuz bu arada, onu da söyleyeyim de. Şu an ben oyunda şeyi merak ediyorum. Anatomiyi birebir yapmışlar mı? Birebir yaptılarsa anatomiyi süper. Eğitici olur bizim için. Ama öylesine yaptılarsa bilmiyorum, bakacağız. Ben Dota'ya kaçıyorum. İyi geceler. Görüşürüz. İyi eğlenceler sana da. Umarım bol bol kazanırsın. Yani anatomisi çok birebir olmayabilir ama bakacağız. Böyle bir oyun bu. Bunu oynamak isterseniz e, YouTube'daki arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. E, YouTube'da olmayan, daha doğrusu YouTube'da olan ama şu an canlı yayında olan diğer arkadaşlar da şu anda yazabilir. Beğendiyseniz, bunu oynayalım derseniz, ben bunu istek listeme ekledim şimdi. Oynayalım derseniz buna girişiriz bir ara. Yorum yazın yani güzel oyun diyorsanız. Bu arada Hüsna gelmiş. Hoş geldin. Hüsna'yı da tanıyoruz. Gözde'nin arkadaşı. Sonra bakalım. Weedcraft diye bir oyun var. Bu weed dediğine göre drug anlamında, yani bu ilaç değil de uyuşturucu anlamında. Onu geçelim. Pandemic. Bu da güzel bir masaüstü oyunu aslında. Şöyle açıyorum.
It started with a single outbreak.
Bu arkadaşlar bizim şu anda yaşadığımız hayatı anlatıyor aslında. Direkt bir pandemi var.
We don't know how.
Ve o pandemiyi biz bütün dünyada çözmeye çalışıyoruz.
We don't know why. But by the time we identified the first disease, it was already too late.
Birlikte de oynanılabiliyor bu oyun. Yani canlı yayında sizlerle beraber de oynayabiliriz aslında. Şöyle, heh, oyun şu şekilde.
Now four viruses are quickly spreading across the globe.
Bir pandemi oluyor. Koronavirüs pandemisi olarak düşünebilirsiniz.
The situation is critical, but not hopeless.
Şu anda gereksiz videolar göstermese iyiydi.
It's up to you to fight back.
Oyunun oynanışını gösterse daha iyi ama.
Assemble your elite team of experts.
Bu şekilde belli belli e, şeyler seçiyoruz.
You have the tools, resources, research centers, and specialists with unique abilities to study these ailments.
Ekspertler seçiyoruz. İşte mühendisler, doktorlar, e, hemşireler falan filan. Böyle kendimize kahramanlar seçiyoruz aslında. Ve her birini belli yerlere yönlendirerek oradaki görevlerini yaptırarak pandemiyi yendirmeye çalışıyoruz.
Your top priority is to find the cures to these deadly diseases before it's too late.
Bakın İstanbul bile var hatta oyunda.
But whatever you do, you'll have to work together.
Güzel bir şey oyunu aslında. Ee, strateji oyunu.
The world needs you.
Hoşunuza gider mi bilmiyorum.
Can you save humanity?
Ha bak Elif biliyormuş pandemiyi. Güzel, bunun masaüstü oyunu normalde. Biz bunu oynamıştık Esin'le de hatta. Türkçesi var mı ona bakalım. Türkçesi yokmuş. Pandeminin şey Türkçesi var. Masaüstü oyunun Türkçesi var ama bunun yokmuş. Üzücü. Ee, ama bu da oynanılabilir. Güzel bir oyun. Ondan sonra dur şöyle bir şey yapalım. Kendimdeki oyunlar gözükmüyor değil mi? Onu da size gösteririm. Bana satın aldığım oyunlar gözükmüyor şu anda. Başka başka başka. Karışık diyor. Şu anda güzel olmayan oyunları açmayacağım. Vital Sign karışık. Şurada karışık yazıyor ya. Demek ki güzel oyun değil anlamına geliyor bu. Ambulans simülatör. Bu neymiş ya? Buna bakalım. Ambulans simülatör diye bir oyun var. Bayağı dandik bir oyuna benziyor şu anda. Ha bunu kapat ya. Oldukça şey gereksiz, sadece ambulans sürdüğümüz bir oyun gibi gözüküyor. Hani aslında ambulans simülatör değil bu, şoför simülatör. Hani ambulansın arkası olsa orada acil müdahaleyi yapsak güzel oyun olabilirdi ama. Dental Madness. dört kişi oynamış oyunu ya. Yok geç, dandik. Pandemi, sinterapi. Abi geçen yılda bir oyun vardı, C P R falan yapılıyordu. Bakalım hangisiydi acaba? Hayvan doktoru var. Veteriner arkadaşlar için güzel olabilir aslında bu oyunlar ama hiç oy verilmemiş yani. Kötü olup olmadığını bilmiyoruz o yüzden.
Travma simülatör. Ha buydu herhalde. Bu muydu ya? Bakalım. Yok bu değildi. Evet dedi, hatırladım seni oyunu. Kazayla alakalı bir şey değil mi? Şöyle bir oyun var. Buna girişmek isterseniz. Otopsi simülatörü diye. Bu bayağı gerçekçi yani. Hatta on sekiz yaş üstü bile olabilir yani oyun. Gerçek bir hastaya otopsi yapıyoruz. Yani hasta diyorum. Gerçek bir ölüye otopsi yapıyoruz. Aranızda e, şey olmak isteyenler varsa. Neydi ya otopsi yapan doktorlar? Unuttum şu anda adını da. Ondan olmak isteyen olursa ya, olabilir yani. Baksanıza bayağı. Bu gerçekçi yani. Böyle bir oyunumuz da var. İsterseniz oynayabiliriz arkadaşlar. Adli tıp, adli tıp aynen. <laughs> Aklıma gelmedi. Adli tıp isteyen varsa. Oyun biraz karanlık bir oyun gibi gözüküyor. Korku oyunu falan mı dönüşüyor bir süre sonra? Simülatörden çıkıp. Aynen öyle oluyormuş. Şu an oyun oynayasım kaçtı. Bunu oynayabiliriz, beğendim. Yok, benim bunu oynayasım kaçtı. Çünkü neden? Korku oyuna dönmüş. Ben korku oyunu oynamayı sevmiyorum. Ama çok istek olursa oynarım tabii. Adli tıp stajyerini bunu oynayalım. <laughs> Tamam. Bunu da istek listesine ekledim o zaman. Şöyle yorumlara bir bakalım. Kimse yorum yapmamış. Oyunu satın alan yok ya. Girişebiliriz bunda film gibi. Aynen, online eğitimden çok şey öğreniriz oyundan. Tamam. Ondan sonra bir tane kaza simülatörü vardı ya. Evet, Gözde'nin dediği onu. Ha, accident şu. Demin kaçırdık bunu. Şu oyun da güzele benziyor. Şöyle bakalım. Bakın bunda da bir kaza var. Kaza durumundaki acil müdahaleyi simülasyonu. Tabi sadece tıp değil anladığım kadarıyla ama. Mesela hastaya C P R falan yapıyoruz. Yapabileceğim şey ağzını açıyor falan. Bayağı gerçekçiye benziyor. Hani videodan anladığımız kadarıyla. Buna da girişebiliriz gerçekten. Hayatımız olmuş online eğitim. Böyle bir oyun. Şöyle bir de oynanış videosuna bakalım. Bakın kaza olmuş. Kazayı görür görmez gidiyoruz yanına, şey müdahale ediyoruz. Ha, yüz on ikiyi arıyor tabii önce. Cidden bak bu da güzel. Bunu istek listesine eklemiştim zaten. Bunu direkt oynayacağız. Önce inspeksiyon yapıyoruz. İlk yardım. Ne yapıyor bakalım. Ambuyu taktı. C P R. Bayağı C P R'ı bile şey manuel yapıyoruz yani oyunda.
O ara şey geliyor işte. E, ambulans gelene kadar yapılması gerekenlerin şeyi, simülasyonu. Gayet güzel. Ama diyeceğim rezil olmayalım oynarken. O Utku Aykan gelmiş. Hoş geldin Utku. Valla rezil olacaksak olacağız. Öğrenseymişiz olur. Deminden beri hastaları öldürüyoruz biz şeyde. BioInc'te. Olacağımız kadar rezil olduk zaten. Ondan sonra size bendeki oyunları gösteriyorum şimdi. Bunlar kesin oynayacağımız oyunlar. Oyunumuzun ismi Big Pharma. Direkt ilaç şirketi kuruyoruz. Diğer ilaç şirketlerine karşı yarışarak ilaç üretmeye çalışıyoruz. İşte kendi bilim insanlarımızı şeylere gönderip e, sesimi bastırıyor mu bilmiyorum ama e, etkin madde bulduruyoruz. Etkin maddelerle bu şekilde sistemimizi kurup ilaçları yapıyoruz. Diğer firmalardan önce o ilacı yaparsak patenti bizde olduğu için biz satıyoruz. Onlar daha farklı şekilde yapmaları gerekiyor. Bakın new ingredient. Bu şekilde mesela şurada bakın işte bu painkiller özelliği var. Aynı zamanda e, yorgunluğa ve gece uykularına, gece kabuslara neden olabiliyor. İşte pupilleri azaltıyormuş ama pupilleri küçültüyormuş ama mide asitini de azaltıyormuş. Falan böyle şeyleri var. Hipertansiyon var, ağız kuruluğu yapıyormuş. Bu şekilde farklı farklı yan etkileriyle etkilerini e, ayarlayıp düzenleyip ilaç yapıyoruz. Ne kadar çok etkisi olursa, ne kadar az yan etkisi olursa o kadar pahalıya satılabiliyor ilaçlar. Böyle değişik, ilginç bir şey. Ee, bu oyunlara şey deniyor. Unuttum. <laughs> Bir şey management. Böyle elindeki malzemeleri en iyi kullanma tarzında oyunlar bunlar. Güzel. Bunu oynayacağız yani. Bunu da isterseniz yazabilirsiniz. Yorumlara yazın. YouTube'daki şu an sonradan izleyen arkadaşlar. Canlı sohbettekilerde beğendiyseniz yazın. Bakın bunlar da işte rakip firmalar. Rakip firmaların bulduğu ilaçlar vesaire, onları inceliyoruz. Böyle güzel bir oyunumuz da var. Big Pharma tam bizim kanala uygun zaten oyunumuz. Bu şekilde hemen diğer oyunlara bakalım. Ondan sonra BioInc zaten e, hep beraber bunu kanalımızda oynadık. Şöyle hemen size videosunu izleteyim. Yeni gelen arkadaşlar da veya YouTube'u YouTube'dan sonra da video izleyen arkadaşlar da görsün. Burada iki farklı tarzımız var. Hastaları öldürebiliyoruz, hastaları yaşatabiliyoruz. Daha çok yaşatmayı oynuyoruz. Ee, hastalar bize belli semptomlarla geliyor. Test yaparak o semptomların ilaç şeyini buluyoruz.
Bu sürekli öldürmeyle alakalı videolar gösteriyor ama. Ha, bu da yaşatma işte. Test yaptıktan sonra hastalığı tespit edersek mesela Parkinson işte. İşte beyin P E T çekiyoruz. P E T çektikten sonra Parkinson varsa onu tedavi ediyoruz. Ne veriyoruz? İşte levodopa, karbidopa veriyoruz vesaire. Bu şekilde e, doktor da olabiliyorsun. Ölüm meleği de olabiliyorsun. Böyle güzel bir oyunumuz var. Hatta online'ı da var. Bunu becerebilirsek oynayacağız. Öldürmeye çalışınca da ölmüyorlar. Aynen öyle. Zor bir oyun yani. Online'ında da bir taraf öldürmeye çalışırken bir taraf e, yaşatta, hayatta tutmaya çalışıyor. Bunu da bir ara deneyip kanala atacağız. Bu şekilde bir oyunumuz da var. Ondan sonra gelelim. Bakın şurada güzel, şirin bir oyun var. Nerede? Two Point Hospital. Bu oyunu şöyle seviyorum ben.
PEGI three.
Oyun geyik bir oyun.
At Two Point Hospital, over fifty-two percent of our patients believe they leave healthier than when they arrive.
Bir hastane kuruyoruz. O hastaneye hastalar geliyor. İşte bizim doktorlarımız oluyor, hemşirelerimiz, eczacılarımız vesaire oluyor.
Our precisely calibrated equipment is operated by compassionate healthcare practitioners, many of whom have even been to medical school or watched E R.
Onları yetiştirerek hastaları iyileştirmeye çalışıyoruz işte gelen hastaları. Biraz böyle şey, geyik bir oyun yani, şey değil.
If you suffer from turtle head, let us ease your worries and noggin gently out of your body.
Tam birebir simülasyon değil. Bakın tedaviler hep bu şekilde yani. Kafasını dışarı çıkarıyor vesaire.
Mmm.
Tedaviler hep böyle.
Jest infection is no laughing matter.
İşte palyaçolar var mesela. Palyaçoları tedavi ediyoruz.
Put your trust and oversized shoes in our capable hands.
Palyaço olmaktan kurtuluyorlar falan.
We're building a brighter, safer future, and hardly anything will stand in our way.
Biraz böyle şey, absürt bir oyun yani. Hayaletler falan basıyor.
You deserve the best.
Bu da böyle şey, Trump mıydı?
So join us at Two Point Hospital.
Olabilir vallahi. Ha, Bioint'teki mi? Dikkat etmedim.
We're open for new staff, new patients, and a new you. Can I go play golf yet?
Aynen böyle
I'm teeing off at three.
güzel bir Two Point Hospital diye bir oyunumuz da var. Ve bunun e, bir de Project Hospital diye bir oyunumuz var. Hemen onu da gösteriyorum. Ve yavaştan şeyi bitirelim. Biraz pahalı bir oyun ama bu oyun ise gerçekten ciddi bir şekilde hastane kurma simülasyonu. Bunda gerçek hastalar var. Gerçek doktorlar, e, gerçek hastalıklar. Bunda gerçekten hastaneyi kuruyoruz. Ciddi yapmamız gerekiyor yani. Bayağı renkler ne kadar seçebiliyormuşuz. Bayağı ayrıntılı yani. Buna bir girersek bayağı uzun uzun uyamamız gerekir. Bunda da gerçekten hastaları tedavi ediyoruz. Buna şey yapabiliyoruz mesela hastayı e, doktora bırakabiliriz veya kendimiz de işte şu tedaviyi ver, şunu yap vesaire. Bakın bayağı ayrıntılı. İşte C T çekilmiş, X-ray çekilmiş vesaire. Bayağı bayağı ayrıntılı yani. Evet, en sonunda o vardı. Vallahi olabilir ya, Trump olabilir. Bu oyunda bu şekilde. Biraz daha çizgi filmsi çizmişler animasyondan ziyade. Ama şey, ee, hastalıklar ciddi. Çok ciddiyat bozar, geyik iyidir. Ya bunu geyiğe çeviririz biz ya. Oynarken geyik olur yani bir süre sonra. Saçma sapan şeyler yapabiliriz yani. Bakarız duruma göre. Oyun Türkçesi de varmış bak. Bu bakımdan güzel olabilir. Evet arkadaşlar. E, oyunlarımız bu şekilde. E, sizin beğendiğiniz, YouTube'daki arkadaşlar beğendiğiniz e, bir oyun varsa. Normalde ben video yaparken buraları kesiyordum mesela. Kelime unutmalarım. Burada kesemeyeceğim. Yapacak bir şey yok. Beğendiğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın. Ee, onu oynayalım beraber. Ee, çok fazla oy, kanala hani oyun videosu atmak istemiyorum. Belki şey yaparım. Bu e, YouTube'daki kesitleri attığım zaman liste dışı yaparım. Yani direkt ana sayfada gözükmez. Siz oynatma listesine girdiğinizde o oyunların hepsini sırayla görürsünüz. Çünkü haftada üç tane canlı yayın yapıyoruz. Bir süre sonra çok çok fazla olacak şeyler. Bu e, canlı yayın kesitleri. Bu yüzden hani ana sayfada çok gözükmez. Siz isterseniz oynatma listesine girer, oradan izleyebilirsiniz. Bu şekilde bir sistem kurarız büyük ihtimal. Evet, bu şekilde bugünlük bu kadar diyelim. E, canlı yayındaki arkadaşlar sizi bekleyin, bir yere ayrılmayın. YouTube'dan sonradan izleyin arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.